MHP lideri devlet Bahçeli, bizce hiçbir mahsuru ve sakıncası yoktur dedi. Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herkesle görüşmesinin doğal olduğunu da sözlerine ekledi. Hakkari Belediyesi'ne kayyum, CHP'nin DEM politikası, Özgür Özel'in MHP'ye yönelik suçlamaları, Suriye'de ertelenen sözde seçim ve Amerika'nın teröre olan desteği de Bahçeli'nin değindiği konular arasındaydı. MHP liderinin kürsüde taktığı yüzük de dikkatlerden kaçmadı.
Sayın Cumhurbaşkanımız doğal olarak herkesle görüşebilir. Bizce hiçbir mahsuru ve sakıncası yoktur. Bu vesileyle karmaşa ve kargaşa ortamının yaratılması, normalleşme bekleyen malum zihniyetlerin basit kurnazlığından başka bir şey değildir.
MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Hakkari Belediyesi'ne atanan kayyum üzerinden DEM Parti'ye sert tepki gösterdi.
Kayyum edebiyatını ağızlarında sakız gibi çiğneyenler unutmasın ki teröristlerin görevden alınması hukuk devletinin şerefidir, hukuk devletinin onurudur, hukuk devletinin ruhudur.
DEM Parti Hakkari Milletvekili Vezir Coşkun Parlak'ın Hakkari Valisi'ni hedef alan sözlerini hatırlattı, tepkisi sertti.
Bu insana benzeyen canlı fazla yürek yemiş, kanat takmadan yüksekten uçmaya tevessül etmiş. Bu sözde milletvekilinin Ankara'da dolaşması sadece sabrımızın ve kör talihin yaver gitmesinden dolayıdır.
CHP lideri Özgür Özel'in kayyum itirazını da eleştirdi.
Sözde partinin aldığı oy oranının demokrasiyle bağdaşması, şehitle caninin bir görülmesi, kahraman ile hainin bir tutulması kadar korkunçtur. PKK'ya gıkını çıkaramayan, Suriye'nin kuzeydoğusundaki hain teşebbüsleri kuzuların sessizliğiyle izleyen bir şahsın CHP Genel Başkanı olması başlı başına bir trajedidir. CHP demlenmiş Atatürk'le yolları çoktan ayırmıştır.
Özel'in MHP'ye yönelik kavga istiyorlar yorumu da gündemindeydi.
Şayet kavgaya gireceksek, Özgür Bey rahat olsun, korkmasın. O bizim klasmanımızda da, kalibremizde de, ağırlığımızda da değildir.
PKK'nın Suriye'de ertelenen sözde seçimi üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ni hedef aldı.
Dişimizi sıkıyoruz, yumruğumuzu sıkıyoruz. Her mücadeleye hazır ve kararlı olduğumuzu beyan ediyoruz. Güney sınırlarımız boyunca terör devleti hayalini kuranlara meydanın boş olmadığını, tetikte ve teyakkuzda beklediğimizi ihtaren hatırlatmak isterim.
MHP lideri Bahçeli'nin bugünkü grup toplantısında taktığı "Bana Allah yeter" yazılı yüzük dikkat çekti. Bahçeli o yüzüğün fotoğrafını sosyal medya hesabından da paylaştı.